Merhabalar dostlar, yirmi altı Eylül iki bin yirmi beş kapanışına göre üç tane üyemiz toplam altı tane hissenin teknik analizini istedi. Bunları kısaca değerlendireceğim. Bu arada yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi beş yani yarın saat on otuzda yeni bir portföy yayınlayacağım. Biliyorsunuz ki biten üç, portföylerim üç haftalıktır arkadaşlar. üç hafta sonunda tepki yükselişi üzerine kurulur. Bakın kapanışına göre değil, tepki yükselişi üzerine kurulur. Bu yüzden üç hafta önce başladığımız liste yirmi altı Eylül'de biten listemiz borsanın yaklaşık iki katı. Geçen hafta başladığımız listede arkadaşlar borsanın yaklaşık üç katı, bakın arkadaşlar beş günde borsanın üç katı getiri yayınladı borsaya göre. Tabi tepki yükselişi olarak arkadaşlar onu da söyleyelim. Tabi e, bunun dışında arkadaşlar eğer siz de hisselerinizin teknik analizini şu anda arkadaşlarımızın istediği hisseler gibi teknik analizini değerlendirmemi istiyorsanız aşağıdaki katıl butonundan haftada iki hisse, dört hisse ve altı hisse paketini seçerek arkadaşlar siz de hisselerinizin teknik analizini isteyebilirsiniz. Bu arada TikTok'ta olan arkadaşlarımız da profil sayfamdan abone kısmını tıklayarak arkadaşlar onlar da benzer durumdan da faydalanabilirler diyelim. Ve ilk hissemize geçelim, D A P Gayrimenkul'den. Şimdi arkadaşlar D A P Gayrimenkul'de biliyorsunuz ki ne zamandan beri yedinci aydan sonra hızlı bir yükseliş ve bunun şu anda düzeltmesini gerçekleştiriyor gibi gözüküyor. Şimdi buradan baktığımız zaman arkadaşlar aslında bir Fibonacci de yapmak lazım ama şöyle hemen şuradaki bir trendimiz var. Bu trende göre ilk önce buradan başlayalım. Hemen şöyle arkadaşlar. İlk senaryomuzda arkadaşlar aşağıdaki destek noktamız bugün itibariyle dokuz yüz altmış dokuza kadar bir gevşeme olma ihtimali var. Bu bir arkadaşlar. Bunun dışında fiyat desteği olarak bu trend desteği arkadaşlar. Fiyat desteği olarak da şu bölgede on üç lira on bir kuruş ikinci destek olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bunu da söylemekte fayda var diye diyelim, söyleyelim. Bunun dışında Fibonacci'ye de bakmaya çalışalım arkadaşlar. Hemen şuradan şöyle aşağıdan, ben aşağıdan çekmeyi çok seviyorum. Bazı arkadaşlar kardeşim aşağıda aslında yukarıdan çekilir de. Neyse buradan arkadaşlar yukarıdan çekelim. Ondan sonra milletin şimşeklerini üzerimize çekmeyelim. Arkadaşlar aşağıdaki ilk desteğimiz bakın on dört on üç desteğine tutunmayı becermiş. Bakın bu birinci destek. İkinci desteğimiz bu Fibonacci desteği on iki seksen iki. Genelde arkadaşlar baktığımız zaman şu sıfır beş desteğine tutunmaya çalışırlar ama aşağıda on iki desteği, on iki seksen iki desteği de var. Burası da arkadaşlar diğer takip etmemiz gereken durumlar. Ama benim burada hani şöyle söyleyeyim. Eğer ki şu mevcut trendi korumak isterse arkadaşlar hani burası en son köprüden önceki çıkabil-, köprüden önceki son çıkış diyebileceğimiz nokta. dokuz altmış beşin altı bizim için biraz sıkıntı olabilir ama şu on üç on bir desteği biraz daha iyi duruyor gibi gözüküyor. Şu da arkadaşlar bakın şu bölgede hemen şurayı anlatalım. Şu bölgede Fiyat düştüğü bölgede hacim arkadaşlar bakın artmaya başlamış. Şuraya aslında çizmeye çalıştım da. Şu bölgede fiyat düştüğü için hacim artmaya başlamış. Burada bir realizasyon oldu. E, besbelli gibi gözüküyor arkadaşlar. Eğer ki daha aşağı inerse de zaten mal çakma diyebileceğimiz bir durum oluşacak. Ama şu anda hani benim girebileceğim bir hisse mi, benim risk profilime göre girebileceğim bir hisse değil. Onu belirtelim arkadaşlar. İnşallah ellerindeki olanlar da arkadaşlar tepeden almışlar da inşallah kısa sürede kurtarır diye temenni etmeye çalışalım. Ve ikinci hissemiz Katılım Ev'e bakalım. Katılım Ev'de arkadaşlar bakın gidişatta çok ciddi bir sıkıntı yok. İlk trendde baktığımız zaman ilk trend bu şekilde karşımıza çıkıyor. Şöyle kabaca arkadaşlar şöyle bir durum. İkinci trende baktığımız zaman arkadaşlar bu da bu şekilde bir görüntü karşımızda. Şu anda mevcut trend arkadaşlar güzel gidiyor gibi gözüküyor. Şimdi şurada artış bakın şu bölgedeki hacim artışı bizim için aslında güzel bir durum olarak karşımızda. Peki aynı dönemde fiyat bakın çok hızlı bir şekilde artmış gibi gözüküyor. Mevcut trendin arkadaşlar daha da üstüne hızlanmış, ivmelenmiş gibi gözüküyor. Şimdi destek noktamız bakın şunları hemen şöyle bir silmeye çalışalım. Destek noktamızdan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar şöyle bu da kalsın da bakın ilk destek noktamız şuradaki Bollinger bandı. Şu ince siyah çizgi var ya, Bollinger bandının orta noktası yirmi günlük hareketli ortalama. İlk destek noktamız burası on iki lira altmış dokuz olarak karşımıza çıkıyor. on iki lira altmış dokuz kuruşun altına inme ihtimali var mı arkadaşlar? Evet, olabilir. Bunun altında bizim korkabileceğimiz nokta bugün itibariyle dokuz kırk sekiz ciddi bir destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Bunu belirtmekte fayda var. Hissenin şu anda gidişatında arkadaşlar çok ciddi bir sıkıntı yok. Yani mevcut şöyle bir trend gidişine çok ciddi bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Hacim arttığından, yükseldiğinden dolayı bunu rahatlıkla söyleyebiliyorum ama tabii ki bakın mevcut durumuna göre yarın gün durum değişir bir şey diyemem. E, direncimiz arkadaşlar bir önceki tepe noktamız on yedi lira otuz kuruş. on yedi otuzun üzerine yeni hikayelerden bahsetmemiz gerekebilecek. O zaman yeni hikayeler lazım. Bunu yanlış hatırlamıyorsam en son bir banka kuracaktı. Katılım Bankası, öyle hatırlıyorum. Şu anda ne aşamadır hiç de bilgim yok açıkçası. Çok da takip ettiğim bir durum değil. E, buradan arkadaşlar hani trendine bu bozulma yok. Gayet de güzel gibi gözüküyor. Ve sayaça bakma alıp satım kısmına gelince arkadaşlar bakın şöyle diyelim. Hemen alım satım kısmına gelince e, yani az önce bahsettiğim destek noktası on iki altmış dokuzun altına düşmediği sürece tepki hareketi gelme olasılığı var. Ha, düşerse ne olur arkadaşlar? Trend bozulması durumu söz konusu olması için de aşağıda dokuz kırk sekizlerin altına düştüğü zaman da benim e, kesinlikle elden çıkarabileceğim durum olur eğer elimde varsa. Bu kendim için konuştuğum durum arkadaşlar. Kendi risk profilime göre değerlendirdiğim durumlar. Ve sayaça bakalım. Sayaçta durum nedir ne değildir. Sayaçta arkadaşlar bakın yukarı yönlü sert hareket oldu. Düşeni kırdı mı? Düşeni gayet de güzel kırmış gibi gözüküyor. Aslında iki tane bakın bir burada bir durumumuz da söz konusu arkadaşlar. Bunu kırmış. Peki hemen bu birinci ile ikinci tepe kısmına baktığımız zaman aslında burada da biraz zorlanılıyor. Bakın şu bölgede biraz zorlanılıyor gibi gözüküyor. Benim gördüğüm kadarıyla hemen iyice oturtalım şu grafiği de arkadaşlar. Evet, gayet de güzel gözüküyor. Biraz zorlanıyormuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakın tam da şuradan şuradan bakın, evet. Zorlanıyormuş gibi gözüküyor. Şimdi burada arkadaşlar yeniden tekrar bu üzerine atabilmesi için Bakın şunun tekrar üzerine atabilmesi için şurada ciddi bir hacim oluşması lazım. Yani buradaki bir hacim oluşum, bakın şuradaki gibi. Bak ne olmuş, nasıl yukarı atmış arkadaşlar. Bunu kendinize görün. Şurada ciddi bir hacim oluşumu. Bak şu bölgede bir hacim oluşumu almış. Şunu tekrar e, gözümüzün önüne getirmiş. Bunun için de tekrar yukarıda bir e, hacim artışı olması lazım. Onu gördüğümüz zaman arkadaşlar kendi adıma konuşuyorum. Belki yeni ufuklara yelken açabilir diyebileceğim bir nokta olabilir. E, şu anda tabii zorlandığı nokta şu trend çizgimiz. Bugün itibariyle bu trend çizgimizin arkadaşlar üst sınırı elli altı altmış elli altı yetmiş civarı. elli altı yetmişin üzerine atarsa biraz rahatlama imkanımız olabilir. E, açıkçası arkadaşlar bakın benzer durumlarda geçmiş senelerde de olmuş gibi gözüküyor. Yükseldikten sonra bakın hemen şöyle yükseldikten sonra sert bir düşüş. Ondan sonra tekrar yukarıya, tekrar düşüş, tekrar yukarıya, tekrar düşüş. Şimdi arkadaşlar anladığımız kadarıyla şunun üzerine kırarsa şu zirve noktasını tekrar taze, yüz kırk yedinin üzerine tekrar tazeleme imkanı olabilir. Bu da aklımızın bir köşesinde bulunsun Sayaş için. Şu aşamada sadece az önce bahsettiğimiz elli altı yetmişin üzerine tutunmasını beklemek lazım diye düşünüyorum kendi adıma. Ve derhale bakalım, derhalde durum nedir ne değildir diye. Bir ara elimde olan iyi kazandıran bir hisseydi arkadaşlar. Bayağı bir güzel kazandırdı, onu söyleyeyim. Bakın genel durum şu şekilde karşımıza çıktı. Hemen şöyle bakalım, doğru işler yapalım. Şurada da arkadaşlar, evet, şuradan aşağıya tamam. Buradan da şu şekilde, evet. Birinci durumda arkadaşlar hissenin şu anda aslında kısmen karar verme arefesinde olduğu bir bölge arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla. Bizim burada korkabileceğimiz nokta şöyle söyleyeyim. on sekiz yirmi üçün altı bizi biraz korkutabilir. Neden? on sekiz yirmi üç arkadaşlar daha önce tutunamadığı, daha tutunabildiği pardon tutunabildiği destek noktası, bakın şurası. on sekiz yirmi üç bizim için ciddi bir destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Burası arkadaşlar dikkat etmemiz gereken bir nokta. Burada tabii ki hani tekrar bir tepki hareketi gelebilir mi? Tepki hareketinin biraz daha sert olabilmesi için şurada arkadaşlar yirmi iki doksan üzerine atabilmesi lazım. Yani bir önceki tepeyi geçebilmesi lazım. Şu anda bir arafta kaldığı için Sırat Köprüsü'nden geçer gibi olduğu için arkadaşlar dikkat etmemiz lazım. Onu söyleyeyim. Ee, burada tabii ki arkadaşlar bakın bir önceki e, şuradaki destek noktamız da önemli. Şuradan gelen yaklaşık bir iki ay bozamadığı, bakın şu bölgede arkadaşlar bozama hangi aylarda? iki bin yirmi dördün on ikinci ayın, hatta iki bin yirmi beşin Ocak birinden itibaren arkadaşlar Şubat'a kadar şurada ciddi bir destek noktası olan on altı elli altıda bizim için ciddi bir destek noktası. Yani hisse eğer ki on sekiz yirmi dördün altına kırarsa on altı elli altıda arkadaşlar on altı elli altı ile on sekiz yirmi dört arasında biraz debelenebilir gibi diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu da benim kendi düşüncem. Ama dediğim gibi burada şuradaki on sekiz yirmi ikiden pardon yirmi bir yirmi ikinin yirmi iki doksan üzerine şuradaki tepe noktasının üzerine atamadığı sürece tam şuradaki yani şu anda yeni bir kırk birler noktası beklemek, kırk bir T L fiyatını beklemek şu aşamada biraz zor gibi gözüküyor. Yani hacimin olması lazım arkadaşlar. Yükselişle beraber bir hacimin olması lazım diye düşünüyorum. Ve Ereğli arkadaşlar son zamanların <laughs> en popüler hisselerinden bir tanesi. Hisse gayet kendine böyle güzel bir şekilde giderken ondan sonra Amerika seyahati şu bu derken hisse an Amerika'da acaba çelik sektörüne bir yeşil ışık yakılır mı durumundan arkadaşlar onun öncesinde bir aşağı doğru verdiler. Sonra hızlı bir şekilde yukarı çıkardılar. Yani şöyle diyeyim, yirmi beş liradan otuz iki liraya yaklaşık olarak da yüzde yirmi beş yüzde otuz civarında hızlı bir artıştan sonra en son nihayetinde Cuma günü tekrar aşağı verdiler gibi gözüküyor ki verenlerden en büyüğü de Bank of America. Bakın şurada arkadaşlar ciddi bir hacim oluşumu bizi biraz açıkçası yeni bir oyunlar peşindeler mi diye düşündürtüyor. Çünkü yani yükselişte gayet güzel ama trende tutunamamış bir durum söz konusuydu. Zaten mevcut trendi şuradaki arkadaşlar yaklaşık on on iki günlük seviyede bozmuştu. Hisse şu aşamada mevcut trendini açıkçası kurtarmaya çalışıyor gibi gözüküyor. Baktığımız zaman yukarı yönlü hareket devam eder mi? Bir de bunun bir haftalığına bakalım. Hemen haftalıkta durum nedir ne değildir diye. Haftalıkta da arkadaşlar şöyle otomatiğe alalım. Haftalıkta da arkadaşlar açıkçası çok da ciddi bir bozulma gözükmüyor. Yani benim gördüğüm kadarıyla yani net böyle bozulabilecek durum var mı yok mu açıkçası şöyle ışını bulmaya çalışıyorum. Evet, bozulabilecek bir durum var mı arkadaşlar? Açıkçası çok da böyle bir bozulmuş bir görüntü, net bir görüntü yok arkadaşlar. Yani hisse maşallah gayet de güzel bir e, aşağıda desteğiyle, trendiyle güzel gibi gözüküyor. Yukarıya baktığımız zaman yine bozulmuş yok arkadaşlar. Bakın hissede herhangi bir bozulma, haftalıkta bir sıkıntı yok. Yukarıda gördüğümüz kadarıyla otuz yedi bizim için üst direnç. Aşağıya baktığımız zaman da yirmi bir bizim için ciddi bir destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Haftalıkta bir bozulma yok arkadaşlar. İki ileri bir geri şöyle yatay harekette bu iki bin yirmi ikiden beri olan bir durum, onu da söyleyeyim. Yani şöyle biraz daha uzatırsak iki bin yirmi ikiden beri olan bir durum arkadaşlar. İki ileri bir geri gider gibi gözüküyor şu aşamada benim anladığım kadarıyla. Tabii e, hani hisseyi tabii ki hareketler e, ne diyelim hareketlendirmek için bazı sebepler lazımdı. Buna da Birleşmiş Milletler e, barış görüşmesi sırasında e, Cumhurbaşkanımız da e, Trump'ın görüşmesi ve oluşabilecek o ticaretle ilgili anlaşmalar biraz daha düşünülebilir diye arkadaşlar hareketlendirmişler gibi gözüküyor. Neyse gelelim Ufuk'a. Ufuk'ta ne var ne yok hemen şöyle kontrol edelim. Şimdi arkadaşlar Ufuk'a da baktığımız zaman son üç beş günde ciddi bir hacimle beraber yukarı ve kar realizasyonu gözüküyor. Şimdi açıkçası hisse arkadaşlar düşeni kırmış mı? Yani şöyle baktığımız zaman düşeni kırmış gibi gözüküyor. Tepe noktası itibariyle bakarsak tam tutunabilecek noktalara yakın bir yerde arkadaşlar. Şöyle bir görüntü hemen şöyle birinci ve ikinci büyük tepenin içerisinde hisse tutunmaya çalışıyor. Biraz evet altını kırmış ama aşağıda bizim için Bollinger Bandı desteği de dokuz yüz altmış üç lira seksen beş kuruş olarak karşımıza çıkıyor. dokuz yüz altmış üç arkadaşlar dikkat edeceğimiz bir nokta. Bu iyimserliğin devam edebileceği bölge ama esas kötümserliğin oluşabileceği nokta sekiz yüz on bir. Yani şuradaki dip noktası, özellikle buna dikkat etmek lazım. dokuz yüz altmış üçün altında biraz arkadaşlar elimi iki elimizin arasında başımıza alıp düşünmek lazım diye düşünüyorum. Benim girebileceğim hisse tarzı bir hisse mi? Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Çok da benim girebileceğim hisse tarzı bir hisse Değil gibi gözüküyor açıkçası. Yani hayırlısı olsun ellerinde olanlara. Neyse arkadaşlar, genel görüntü hisselerde bu. Şimdi e, direnç olarak da burada tabii ki dikkat edeceğimiz nokta aslında tutunabilseydi burada şu tepeyi bin iki yüz elli yedi tepesinin üzerine sadece görmüş gelmiş aşağı doğru. Biraz daha tutunabilseymiş arkadaşlar tekrar yeni ufuklara yelken açma şansı oldukça fazla ki hani gidişat da güzel gibi gözüküyor mevcut şu duruma baktığımız zaman üstte yaklaşık bin altı yüz bin yedi yüzlere zorlar diye düşünüyordum. Eğer devam edeydi. Neyse, iyi akşamlar diyorum, sağ olasınız arkadaşlar.